Kazee firmasından herkese tekrardan merhabalar. Videomuza başlarken hemen tüm yeni sezon koleksiyonumuzu Kazee Official Telegram sayfamızda görebileceğinizi belirtmek istiyoruz. Kazee Official kataloğumuzdan tüm model çeşitliliğimizi sizler de görebilirsiniz. Bugün yine harika bir stand oluşturduk. Sizler eşofman takımlarımıza yoğun bir ilgi gösteriyorsunuz. O yüzden ben de hem kumaş olarak pamuk hem de scuba olan modeller için şöyle güzel bir çeşit sizler için oluşturdum. Pamuk modellerimizden ön bölgesinde kaplan detaylarımızın bulunduğu, yine yoğun taş detaylı tercih edebileceğiniz, alt bölgesi için bel bölgesi lastikli, iki cep detaylı ve şöyle cep bölgesinde gold ve siyah taş detaylarımızın bulunduğu bir model. Aynı zamanda w w w nokta kazee official nokta com slash tr toptan internet sitemizden Kazee Official YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine TikTok kanalımızdan ve belirttiğim gibi Telegram sayfamızdan ürünlerimizi görebilirsiniz. Ürünümüzün beden aralığı large, X large, iki X large. Pamuk grubumuz ve scuba grubumuz toptan da fiyatları farklı. Genellikle paketleri üçlü oluyor. Medium large, X large veya large X large, iki X large şeklinde. Şimdi bir de yine oldukça modern ve şık scuba modellerimizden göstermek istiyorum. İki renk geçişli. Dün sizler için özel bir kombin yapmıştık içerisine bodylerimizden. Dilerseniz bu şekilde ikili olarak da tercih edebilirsiniz. Beden aralığı olarak medium large, X large. Renk seçeneklerimiz bulunuyor. Kahve bej, bej ekru. Oldukça güzel bir ürün. Kendiliğinden düğme detaylı, cep detayı var. Alt bölgesi de gayet spor şıklıkta bir model. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No dört. Aynı zamanda Koska Caddesi ve Azimkar Sokak'ta da mağazalarımız bulunuyor. Şöyle scuba modellerimizden devam edelim. Alt üst takım olarak bu ürünlerimizi almanız gerekmekte. Modelimiz için üst bölgesi sim geçişli, ufak bir kelebek detayımız var. Sizler için zaten yeni gelen modellerimizi biz arkadaşlarımızla her gün videolarını kısa kısa çekiyoruz. Model renk seçenekleri birlikte şeklinde. Beden aralığı medium large, X large. Eşofman takımlarımız, triko grubumuz, penye modellerimiz, viskonelit ve milo grubumuz, gömlek grubumuz, ikili takımlarımız, etek ve pantolon modellerimiz şeklinde oldukça fazla çeşitliliğimiz var. Renk seçeneklerimiz mevcutsa zaten eğer sizler için renklere birlikte gösteriyoruz. Şimdi göstereceğim ürünümüzün tek renk seçeneği siyah olarak bu şekilde siyah beyaz tercih edebileceğiniz bir model. Yine spor şıklıkta bir ürün. Gördüğünüz gibi bazı takımlarımız fermuarlı, bazıları üstü sivit tarzında. Modele göre değişiklik gösterebiliyor ve aynı zamanda bazı ürünlerimiz V yaka olarak da bulunuyor. V yakada ürünümüzün kendi ana renginde yoğun taş detaylı bir ürün. Yine diğer tüm grubumuzda olduğu gibi bu grubumuzda otuz derece tersten veya elde yıkama yapmanızı önermekteyiz. Bu ürünümüzün beden aralığı large X large iki X large.
Paketimiz üçlü olarak. Mağazamıza gelerek de kendi butiğiniz, mağazanız için güzel bir çeşit yapabilirsiniz. Eğer online olarak sipariş vermek istiyorsanız toptan da minimum alt sipariş limitimiz farklı farklı modellerden on seri şeklinde. Paketlerimiz genellikle üçlü, çok nadiren dörtlü oluyor. otuz ila kırk adete tekabül ettiğini düşünebilirsiniz bu otuz serinin. Scuba ve pamuk karışık olarak gösteriyorum sizlere. Sizler beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına gönderirseniz butik veya mağazanızın ismi, bulunduğunuz şehir şeklinde bizler de kayıt aldıktan sonra sizlere toptan olarak fiyat ve bedenler hakkında bilgi veriyor olacağız. Bu ürünümüzün iki renk seçeneği bulunuyor. Lacivert ve siyah şeklinde, kumaş olarak pamuk ve beden aralığı large X large iki X large. Son modelimizde en son gelen güncel modellerimizden kumaş olarak scuba. Ön bölgesinde yoğun bir taş detayı var. Ürünümüzün kendi ana renginde gri ve siyah şeklinde. Kayık yaka, beden aralığı medium large X large. Alt bölgesi için bel bölgesi lastikli, bağcık detaylı. Şöyle şerit halinde ürünümüzün kendi ana renginde taş geçişleri bulunuyor ve cep detaylarımız mevcut. Oldukça rahat, konforlu ürünler. Scuba kumaşlar biraz Osho tarzında kumaşları andırır. Yine yumuşacık tercih edebileceğiniz bir ürünler. Zaten iki iplik dediğimiz grubumuz pamuk grubumuz olarak geçmekte. Diğer renklerinde de yine ürünümüzün ana rengiyle karışık gri ve siyah taş işleme detaylarını görebiliyorsunuz. Üretici firmayız. Her gün farklı modellerimiz gelmeye devam ediyor. Biz de geldikçe zaten ekip arkadaşlarımızla birlikte farklı dillerde sizler için tanıtmaya devam ediyoruz. Türkiye içerisinde farklı pek çok şehrimize ürünlerimizi göndermekteyiz. Aynı zamanda dünyanın dört bir yanına da kargolar aracılığıyla modellerimizi gönderiyoruz. Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Arap ülkeleri gibi. Sizler de toptan olarak bilgi almak istiyorsanız ürünlerimizi detaylı bir şekilde Instagram'da yapmış olduğumuz videolardan, yapmış olduğumuz kısa çekimlerden ve yine Telegram sayfasında inceledikten sonra bizimle iletişime geçebilirsiniz. Zaten her gün farklı bir grup tanıtıyoruz ki sizler de yine ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bir fikir sahibi olabilirsiniz diye Kazee Official Telegram sayfamızda w w w nokta kazee official nokta com slash topta internet sitemiz sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir'de benim iletişim numaram. Bugün de scuba pamuk karışık eşofman takımlarımızı tanıtmış olduk. İlerleyen günlerde farklı gruplarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.